Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Eğitim Müdürümüz Sayın Nesrin Kakırman sunacaklardır. Arz ederim.
Bayramımız kutlu olsun efendim.
Dünya çocukları arasında sevgi ve dostluk bağlarının geliştirilmesi ve tüm insanların barış içerisinde yaşayacakları bir dünyanın oluşumuna katkıda bulunmak amacıyla her yıl yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir coşkuyla siz sevgili çocuklar ile beraber kutlamaktayız. yirmi üç Nisan tarihimizin dönüm noktalarından biridir. Bağımsızlığımız, yurdumuzu ele geçirmek isteyen düşmanlar ve bunlarla işbirliği içerisinde bulunan iç düşmanlara karşı yapılan büyük bir mücadele ile elde edilmiştir.
Biz seyredenlerin kamaşıyor gözleri. Asırları yılların içinde aşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi.
Mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, muritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır.
Durur yanımızda, sağımızda, solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın. Bilimin ışığında ve
Başımın tacı, yoklayın şu ırgatı, inşallah çıkar acı. Çekin uşaklar çekin, hemen aldı kırgatı, geliyor.
Bir dileğim var. Ölürüm isterim.
Yurduma tek düşman ayak basmasın. Türk eriyiz, silsilemiz kahraman. Müslüman.
Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti, aşk ile devrin milleti, ahiret vatan düş.
Hey, neler oluyor hayatta? Bir rüya gerçek olsa olsa sabah olmayınca her şey aynı kalsa.
Dağlarda gezersin, keklik gibi seçersin. Benim olmama baktım ya yoluna, varem girem yanına, şu gelin oğlunu ne çok girem koluna.
Sayın Valimizi yerlerine uğurlamadan önce, Sayın Valim izninizle hazırsak bir balonlarımızı salalım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüz ikinci yıl dönümü kutlu olsun.